Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir challenge yapıyoruz. Challenge'ımızın adı sadece AWM challenge. Evet, sadece AWM challenge yapıyoruz. Ya bir dur ya. Arkadaşlar bir önceki attığım AWM challenge'ı baya 200 görüntüleme oldu. Şöyle ben takipçilerimi, arkadaşlarımı topladım. Ay pardon. Ay pardon pardon. Allah. Bak kilimi çaldı. Şimdi ne diyeyim ben buna? Ay. Kilimi çalanı var ya. Şuna bak ya. 260 hasar, 0 kill. Biri hayrına beni iyileştirecek mi? Neyse tamam ya, sıkıntı yok. Bu el hiçbir şey almıyoruz. Ben şöyle bir tane alayım, tamam. Yani sadece AWM challenge yaptığım için. <coughs> Evet. İşte bu kadar. Ha? Vladko. Şöyle elmas 3'üm arkadaşlar. Bugün elmas 4 oldum. Tekrardan elmas 3'e düştüm. Ne var yani taktağım varsa he. Bakın ben yokum yukarıda. Aha ne oldu lan, düşürdüm. Ama ben tek kaldım. Lan nasıl öldürdü gardiyanın arkasından ya? Ulan oğlum. Bu iş burada bitmedi. Şimdi göreceksiniz siz. Şu AWM'yi aldım. Bak 0 kill ya. Keşke yatırdığımı öldürseydim. Neyse. Yani arkadaşlar AWM'min desenini kuşanmayı unutmuşum. Neyse artık.
Şöyle. Arkadaşlar bundan sonraki videolar uzun mu olsun kısa mı olsun onu biz deyin. Bakın sadece AWM'm var zaten. Arkadaşlar bu arada pazar günü canlı yayınımız var. Saat 2 ile 4 arası gibi. Ya nasıl ıskaladım ya. Lan koş lan koş. Ay ölüyordum vallahi alana ya. Hayır ya. Arkadaşlar AWM challenge maalesef böyle oluyor. Şimdi benim şöyle iyi bir yere pusmam lazım. Hı. Lan. Şuna bak kaç. Var ya sırf bu challenge için KDA'm düşecek. Neyse. Şöyle güzel bir yere pusayım da. Hı. Burası iyi. Aa, adamlar arkalayacak herhalde. Nasıl desertte daha orada? Ha, çatıya çıkmış. Hı hı. Tırım tırım. Sen benimsin. Ay pardon ya, bu hareket etmedi sırf mermiyi değiştirmek için. Of. Neyse en azından bir kill alabilmişim. Ben canın altı canım. Hı, tamam. Arkadaşlar bu benim takipçim. Bu da abisi. Arkadaşlar KDA'm düştü. Neyse ya. Ben şimdi pusacağım yeri çok iyi biliyorum. Şöyle. En fazla hasar bende ama yani bir kill. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle AWM'nin desenini alsaydım daha iyi olurdu. Hasar artı gibi bir şeydi o da.
Bir dakika. Saygılar, sevgiler, bir dakika. Çık. Hop. Ha dur. Önce arkadaşımı iyileştireyim. Yok ettiniz. Mutlu musunuz? Ben şurayı keseyim ya. Aha. Of. Kanka artık kaçışın yok. Aha, ne oldu lan? Uzaktan bir vurdum ha. Kafa gitti. Hani? Etombik. Bak onu kapa. Bu ana. Ay ay hayır hayır. Ve arkadaşlar AWM ile öldürdüm. Gel lan buraya. Şöyle bir de hareket yapayım. Ne oldu lan öyle, aklını almazlar. Almazlarsa ben alırım. Hahaha. Gördünüz değil mi benim sayemde. Arkadaşlar AWM ile oynamak da böyle headshot falan bilmiyoruz ya. KDA'yı yükseltiyor hasar olarak. Şöyle ben duracağım yeri çok iyi biliyorum. Hop. Şimdi siz buradan mı geleceksiniz? Ay adam. Lan eğildim eğildim. Nasıl vurdu? Ha, iyileştir. Heh. Allah. Gördünüz mü? Bunu adamlar da AWM challenge yapıyor. Hı, neyse. Acaba alacağız mı? Dedik, yenildik. Evet arkadaşlar, bu videomuz da biraz kötü oldu. Ama videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bye bye.